Bakın koyu Galatasaraylıyım, tamam mı? Galatasaray benim için çok farklı bir yer ve başka takım e, şeyleri, isimleri vesaire geçince kitaplarda benim okuyasım kaçıyor. Ama bu kitap, bakın bu kitapta erkek karakter koyu Beşiktaşlı. Bak inanılmaz Beşiktaşlı ve hani insanın bu kitabı okurken Beşiktaşlı olası geliyor. Çünkü mesela şey yapıyorlar. Beşiktaş'ın maçı olacağı zaman herkes siyah beyaz giymek zorunda. Kimse dışarı çıkmıyor. Evdeki tüm biblolar kaldırılıyor çünkü her yıl Beşiktaş maçı izlenirken televizyonlar kırılıyor. Erkek karakter İngiltere'de spor spikerliği yapıyordu ve oradayken bir tane futbolcu, bir tane adam, futbolcu adam hatırlamıyorum. Futbolcu olması lazım. Ya da biz yine konuşmacı, tam hatırlamıyorum. Ee, işte spiker program devam ederken Türkiye takımlarına ve Beşiktaş'a laf atıyor. Onlar kim ki gibisinden. Adam da dönüyor, what did you say lan diyor. Adama kafa atıyor ve Türkiye'ye geri dönüyor. Yani o kadar koyu Beşiktaşlı ve o kadar komikler ki bakın kitabı hani çok güzel, çok da bilindiğini düşünmüyorum. O yüzden bunu kesinlikle söylemek istedim size. Gidin bu kitabı okuyun. Serinin adı Vurdu ve Aşk. İki kitaplık bir seri zaten bitti. Sinan Tümer gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum. Kızın iç sesleri de çok komik. Ben kıza da çok gülerim. Kız da Sinan'ın e, abisinin çocuğuna bakıyor. Bakıcı yani onların evinde yatılı bakıcı. Sinan da işte onların yanına geliyor İngiltere'den Türkiye'ye geldiğinde. Abisinin evine geliyor ve kız da orada tanışıyorlar zaten. İnanılmaz güzel. Bir de Sinan'la e, yani Sinan'la kızın patronu yani Ömer patronun adı. Ömer'in başka bir kar- e, kuzenleri daha var. Cihangir diye. O da polis ve e, kız karakterin yakın bir arkadaşı ve orada birkaç sebepten bir madde kullanımından karakola düşüyorlar. Orada o ikisi tanışıyor. Onların aşkını da anlatıyor kitap. Çok güzel.